Merhaba Hayatım Mutfak izleyicileri. Bugün sizlerle beraber ev baklavası yapacağız. Yufkasını kendimiz açacağız. Zar gibi böyle incecik yufkalarla harika bir baklava yapacağız. Haydi bismillah deyip tarifimize geçelim. Baklavamın malzeme listesini yazılı olarak ulaşmak isterseniz videonun altından açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz. Öncelikle karıştırma kabımıza 50 gram tereyağımızı ilave ediyoruz. Üzerine 1 su bardağı yoğurdumuzu, 1 su bardağı sıvı yağımızı, 1 su bardağı suyumuzu ilave ediyoruz. Üzerine bir yumurtamızı, 2 yemek kaşığı sirkemizi, ben burada üzüm sirkesi kullandım. Ve bir çimdik de tuzumuzu ilave edip şöyle iyice karıştırıyoruz. Ardından un ilavemize geçeceğiz. Ben toplamda burada 5,5 su bardağı un kullandım. Kontrollü bir şekilde sizin de kullanmanızı tavsiye ederim. Kontrollü ilave etme sebebimiz arkadaşlar, unun markasından markasına da değişiklik gösterebilir. Daha fazla da alabilir, daha az da alabilir. Bu arada ben hamurumun daha iyi kıvam alması için, daha iyi açılması için Yuva Kolay Hamur ilavesi yaptım. Şöyle kontrollü bir şekilde hamurumu un ilavesi azar azar yaparaktan ele yapışmayan güzel bir hamur elde ettim. Çok yumuşak olmayacak hamurumuz arkadaşlar. Eğer yumuşak olursa çok nişasta yer ve yufkamızda çapaklanma da meydana gelir. Gördüğünüz gibi şöyle ele yapışmayan güzel güzel kıvamlı olan bir hamur yoğuruyoruz. Hamurum hazır hale geldi. Gördüğünüz gibi şahane bir hamur oldu. Artık bezeleme işlemine de geçebilirim. Burada arkadaşlar 110 gramlık bezeler elde etmemiz gerekiyor. Yaklaşık benim hamurumdan 11 adet 110 gramlık bezeler oldu. Yine değişiklik gösterebilir dediğim gibi. Şöyle her bezeyi de iyice yuvarlayıp hazır hale getirelim. Ve her bezeyi de arkadaşlar bol nişastayla birer çay tabağı büyüklüğünde açıp bir tepsiye dizelim ve üzerine streçleyip buzdolabında en az 3-4 saat bekletelim. Bunu yapma sebebimiz hamurumuz çok daha kolay açılacak, zar gibi açılacak ve böyle tül gibi olacak. Hamurum buzdolabında dinlendi ve artık açabiliriz. Arkadaşlar burada bol nişastayla hamurumuzu açıyoruz. Gördüğünüz gibi öncelikle altına ve üstüne nişasta koyuyoruz ve yavaş yavaş oklavamızı döndüre döndüre yufkamızı açıyoruz. Bir önemli püf noktası daha, aslında en önemli püf noktalarından biri arkadaşlar. Baklava açımında Baklavanın yufkası açımında arkadaşlar hava sirkülasyonu olmayan bir yerde açmanız gerekiyor. Mesela pencereniz ve kapınız aynı anda açık olmasın ki yufkanız kurumasın. Eğer ki hava sirkülasyonu olan bir yerde yufkanızı açarsanız yufkanız çabucak kurur ve açılmaz. Bu çok çok önemli arkadaşlar. Bu şekilde yufkamızı büyütebildiğimiz kadar büyütüyoruz, açabildiğimiz kadar yufkamızı açıyoruz. Şöyle size yufkamın inceliğini de göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi elim arkasında rahatlıkla görülüyor ve oklavam böyle oklavamın boyunca oldu yufkam. Belki siz daha güzel açarsınız. Ben çünkü yufka açmada çok iddialı değilim arkadaşlar. Ve yufkamı gördüğünüz gibi baklavayı yapacağım tepsinin üzerine seriyorum. Ve oklavayla şöyle tepsinin büyüklüğünde kesip kalan kısımlarını da arkadaşlar kenar kısımlarını da kesip içine yerleştiriyorum. Ve bu şekilde katlarını da elde etmiş oluyorum. Arasına kesinlikle yağ falan koymuyorum. Üzerini çünkü bol yağla yağlayacağımız için aralarına yağ serpmemize, dökmemize gerek yok. Ardından ikinci yufkamızı da açıyoruz yine ve tepsimize seriyoruz arkadaşlar. Ve ardından kenar kısımlarını da yine yerleştirdikten sonra bolca ceviz serpiyorum. Dilerseniz fıstıklı yapabilirsiniz, dilerseniz fındıklı yapabilirsiniz. Tamamen bu tercihinize bırakıyorum. Üçüncü bezede de yine aynı işlemi uyguluyoruz arkadaşlar. Toplamda ben 8 beze kullandım tepsim için. Tepsinin büyüklüğüne göre ölçü değişebilir, azalabilir, çoğalabilir. Katlarını yine siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. 8 bezeyi dediğim gibi iyice açtım ve tepsinin büyüklüğünde kestim ve ilave ettim. Kalan kısımlarını da ilave ettim. Yaklaşık böyle 20-25 katlı bir baklava oluyor. Gördüğünüz gibi aynı işlemi devam ettim ve her iki bezenin arasına ceviz serptim arkadaşlar. Burada unutmayın, aynı işlemi uyguluyoruz ve iki bezeye bir arasına ceviz serpiyoruz. Son bezede de yufkamızı açabildiğimiz kadar açıyoruz ve tezgahımıza seriyoruz. Aynı boyutta kesebilmemiz için tepsimizi içine böyle gördüğünüz gibi koydum ve bir rulet yardımıyla üst tabakasını kestim arkadaşlar. Kalan kısımlarını da yine içine ilave ettim.
Ve en üstüne de orta kısmını yerleştirip baklavamı tamamladım. 8. bezede tamamladım. Dediğim gibi yine de kalınlığını tamamen size bırakıyorum. Bir de açma şeklinizi arkadaşlar, açabildiğiniz kadar açarsanız katlarınız da o kadar çok olur. Ve en güzel aşama şekillendirme aşamasına geçtik. Burada arkadaşlar baklava dilimi olarak keseceğiz. Klasik bir model. Öncelikle artı şeklinde baklavamızı kesiyoruz ve 4 eşit parçaya bölüyoruz. Ardından 8 eşit parçaya bölüp burada şekillendirme aşaması yapıyoruz. Aslında 8 eşit parçaya böldükten sonra çok dikkatli kesmemiz gerekiyor ki yani klasik modeli verelim. Kestikten sonra da şu kenar kısımlarını da içine alalım ki dağılmasın, güzel olsun diye. Bakın benim yaptığım şekilde baklava dilimini veriyoruz. Bu arada arkadaşlar kanalımda diğer baklava tariflerimi, diğer şerbetli tatlı videolarımı izlemek isterseniz tatlılar kategorisinden bakabilirsiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz de abone olursanız yeni videolarımdan da haberdar olursunuz. Tatlım şekillendi, gördüğünüz gibi çok güzel ve muntazam bir şekil aldı. Diğer taraftan da tereyağımı erittim, üzerinin köpüğünü aldım ve baklavamın üzerine şöyle her yerini gelecek şekilde gezdiriyorum arkadaşlar. Muhakkak üzerinin köpüğünü almanız gerekiyor tereyağının. Eğer ki köpüğü almadığınız takdirde yağı o şekilde ilave ederseniz baklavanızın üzerinde böyle yanıksı görüntüler olur. Bu da hoş olmaz arkadaşlar, güzel olmaz. Ve yağını da bol vermezseniz katlarınız açılmaz, güzel kabarmaz arkadaşlar. Bu da bir püf noktası. Baklavam hazır. Artık fırına gidebilir. 170 derecelik fırında ağır ağır pişiriyoruz arkadaşlar. Diğer taraftan da şerbetini hazırlıyoruz. Burada 4 su bardağı şeker, 3 su bardağı su kullanıyorum ve kaynamaya başladıktan sonra tam tamına ben 13 dakika kaynatıp altını kapattım. Sizler de yine ocağınızın ateşine göre ayarlayabilirsiniz. Baklavam fırından pişti ve gördüğünüz gibi çok güzel katlara ayrılmış ve artık şerbetle buluşma zamanı da gelmiş. Diğer taraftan da şerbetim hazır hale geldi. Muhakkak arkadaşlar birinin sıcak birinin soğuk olması gerekiyor. Ben burada fırından çıkarttım ama diğer taraftan şerbetim de böyle ılık hale gelmişti. İkisini bu şekilde buluşturdum. Yani ikisi sıcak olmaması gerekiyor ya da ikisinin soğuk olmaması gerekiyor.
Birkaç saat şerbetini de çektikten sonra artık servise hazır hale geldi. Gerçekten şahane oldu arkadaşlar. Çıtır çıtır böyle muhteşem bir lezzet oldu. Kesinlikle evde baklavanızı kendiniz yapmanızı tavsiye ediyorum. Ben böyle Antep fıstıklarıyla süsledikten sonra servise hazır hale getirdim. İsterseniz hediye de götürebilirsiniz arkadaşlar ama bu bayram bak tatlınızı kendiniz yapmanızı tavsiye ediyorum. Baklavam gördüğünüz gibi katları birbirinden ayrılmış ve şahane görünüyor arkadaşlar. Keşke sizlere de tattırabilsem. Tadı da muhteşemdi. Israrla yapmanızı tavsiye ederim. Böylelikle bir tarifimin ve videomun daha sonuna geldik. Eğer ki tarifimi ve videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer ki hala seyrediyorsanız varlığınızı da hissettirirseniz çok sevinirim güzel yorumlarınızla. Farklı tariflerde, farklı videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.